Benim gerçek hesapta şu an dört bin yedi yüz elli iki T L'm var. Gaza geldim bak ya, yine gaza geldim. sekiz yüz T L yükselire bastım abi, tamam mı? Hah, yüksekte bitir, aferin. Şaka gibi. Şimdi gördüğünüz gibi bin dört yüz elli altı T L hesabımızda oldu. dört bin yedi yüz civarı bakiyem vardı. beş bin dört yüz liraya çıktı bakiyem. İyi akşamlar, ben Mahmut Tanrıverdi. Bugün gerçekten güzel video yapacağız seninle. Biliyorsunuz artık kripto paralar iki bin yirmi bir Türkiye'sinin bir gerçeği oldu. Çünkü T L'ye yatırdığımız paralar pul olup uçuyor. Dolara yatırdığımız paralardan emin değiliz. Ne yapıyoruz abi biz de? Kriptolara yatırıyoruz ve çok zengin oluyoruz. Şimdi bu videoda zenginlikten ziyade kripto paralara uzun süre, uzun vadeli yatırım yapmak yerine anlık yatırımlarla para kazanabileceğiniz, al-sat yaparak ya da ne bileyim yükselir alçalır diye tahminde bulunarak para kazanabileceğiniz bir siteyi inceleyeceğiz. Bu siteyi benim kanalımda daha önce çok kez gördünüz. Çünkü gerçekten incelemeye değer bir site. Hiçbir sitenin üstüne bu kadar gitmedim çünkü çok fazla ilgi görüyor. Çok fazla yeni yeni videolar isteniyor bu konuda. Hatırlıyorsanız geçen videoda da sadece düşere basarak kaç bin liranın üstünde para kazanmıştık on dört dakikada. Bu videoda fazla konuşmayacağız abi. Gelin hep beraber siteyi inceleyelim. Sitemiz bu, binomo nokta com. Aşağıda açıklamalar kısmına bırakacağım referans linkimden giriyorsunuz siteye, üye oluyorsunuz. Üye olduğunuzda karşınıza böyle bir sayfa çıkıyor. Şimdi eğer bakiye yüklemediyseniz eğer önce bir demo hesabınız olacak. Benim linkimle üye olursanız sekiz bin T L olacak içinde. Demo hesabına giriyorsunuz abi. Ben Crypto I D X kullanmayı çok seviyorum. Peki bu sitede nasıl para kazanıyorsunuz ya da katılım sağlıyorsunuz, onu anlatayım size kısaca. Kafanızı yormayacağım. Şimdi burada ilk başta tutarı belirtiyorsunuz. Gördüğünüz gibi diyelim kırk T L'lik bir yatırım yapacağız. Ee, bu olay bir dakikanın içinde gerçekleşiyor. Bir dakikanın içinde kırk T L'miz yetmiş iki T L olacak ya da kaybedeceğiz. Bizim yapacağımız şey şu. Şu anda kripto para neredeyse bu bir dakikanın sonunda aşağıda mı tamamlayacak, yukarıda mı? Onu analiz ediyorum. Mesela aşağıda tamamlar dedik. Biraz yukarıda tamamlayacak gibi. Eğer şu çizginin, bakın büyütüyorum. Şu çizginin altında tamamlarsa kazanıyoruz. Üstünde tamamlarsa kaybediyoruz. Beraber görelim kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz? Güzel bir başlangıç olur ama demo hesaptan oynadığım için bu paradan herhangi bir gelirim olmayacak benim. Sadece denemelik oynadım. Bu şekilde demo hesaptan bir oynayın, alıştırın kendinizi. Dediğim gibi bu video çok böyle gevezelik video olmayacak. Her şeyi detaylı olarak göstereceğim ki zaten burada da muhtemelen kaybedeceğiz. Demo hesaptan kaybedeceğimiz için hiç sorun değil. Hiç canım yanmayacak. Gördüğünüz gibi ee, yukarıda bitti. O yüzden kaybettik. Şimdi nasıl bakiye yükleyeceğinizi ve gerçek hesaba nasıl bakiye atıp gerçekten para kullanarak kazanç sağlayacağınızı göstereceğim. Benim gerçek hesapta şu an dört bin yedi yüz elli iki T L'm var. Bu çok daha düşük bir meblağydı. Bu şekilde video çekerken yatırım yaptım, düşere oynadım, kazandım, bu miktara çıkarttım. Bakiye yüklemek için yapacağınız şey abi, siteye girdikten sonra sağ üstten para ekleye tıklıyorsunuz. Para ekleye tıkladığınızda zaten böyle bir sürü seçenek çıkıyor karşınıza. Bunlardan herhangi bir tanesini seçerek bakiye yüklüyorsunuz. Para çekmek için hemen sağ tarafında para çek kısmı var. Ona tıklıyorsunuz. Uygun ödeme yöntemiyle paranızı çekiyorsunuz. Bu kısımlarda fazla anlatacağım bir şey yok. Sistem çok basit. Ee, çeşitli turnuvalar falan oluyor. Onlara da göz atın.
Baya baya güzel ödüller var bu turnuvalarda. Bunlardan birine katılırsınız, belki de kazanırsınız güzel bir ödül. İşte bonusları falan da siz kendiniz takip edersiniz. Eğer bu konuda çok bilginiz yoksa ne yapacaksınız onu da söyleyeyim. Şimdi bu gösterdiğim sitenin çalışma mantığı ya da para kazandırma mantığı ikili opsiyondan geçiyor. İkili opsiyonu bilmiyorum, duydunuz mu? Ama duymuş olmanız gerekiyor. Yani bunlarla ilgileniyorsanız. Şimdi kripto paralarda biz mesela bir yılda şu kadar kazanç sağlar diye düşünüyoruz ve mesela onun için Bitcoin'e para atıyoruz ya. Mesela Bitcoin satın aldığında muhtemelen ilk bir haftada bir düşüp yükseliş olmayacak. Mesela bin lira attım diyelim Bitcoin'e, bir haftada en fazla bin iki yüz lira falan olacak ya da daha da düşecek. Bizim buradaki amacımız şu: bir hafta beklemek yerine kısa süreli yatırımlarla düşer ya da yükselir tahmininde bulunarak para kazanmak. Şimdi uyarımı yapayım her videoda yaptığım gibi. Benim bu sitelerde size şu önerim oluyor abi. Eğer kıyıda köşede paranız varsa bakiyenizi yükleyip yatırım yapabilirsiniz. Ama kıyıda köşede paranız yoksa günlük harcayacağınız paradan, kiranızdan, elektriğinizden, çocuğunuzda bir şeyler alacağınız paradan buraya bakiye yüklemenizi kesinlikle önermem. Çünkü kaybetme ihtimali de ciddi bir oran ikili opsiyon diyoruz. Yani yüzde elli yüzde elli. O yüzden mutlaka siteye para yükleyeceğiniz zaman şunu düşünün. Ben bu paraya ihtiyaç duyar mıyım? Duyarsanız o parayı yüklemiyorsunuz. Bu çok önemli bir kural. Şimdi şurada hemen bir ya, yükselir oynayalım. Çünkü o sekiz bin çok. sekiz bin çok, sekiz yüz T L yükselir oynayacağım. Oynadım. <laughs> Gaza geldim bak ya, yine gaza geldim. sekiz yüz T L yükselire bastım abi, tamam mı? Şimdi bunun üstünde tamamlarsa bin dört yüz elli altı T L kazanıyoruz. Biraz hızlı oldu farkındayım. Ama çok hızlı düştü, o yüzden gaza geldim. İnşallah düşüş yaşamaz. sekiz yüz T L <laughs> para yatırdık. Ve düşüyor abi. Düşme be. Düşeceğim mi? Düşme. Hah, yüksekte bitir, aferin. Şaka gibi. Abi. Abi. <laughs> bin dört yüz elli altı T L kazandım bu arada video sırasında. Bir şey diyeceğim. Bu videoların bana uğur getirdiğini daha önce söylemiştim. Gerçekten getiriyor. Öylesine bastım, yük-, yükselere bastım ve kazandım. bin dört yüz elli altı T L kazandık. Anladınız mı? Olay bu. Ama kaybedebilirdim işte. Sıkıntı orada. Bunu iyi düşünmeniz gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi bin dört yüz elli altı T L hesabımızda oldu. dört bin yedi yüz civarı bakiyem vardı. beş bin dört yüz liraya çıktı bakiyem. Yani şu an bu videoyu yayınlayacağım ya. YouTube'dan elde edeceğim gelirden çok daha fazlasını kazandım. Çok daha fazlasını ne ya? Bayağı yüz katını falan kazandım burada. Çünkü bazıları şey düşünüyor. Şimdi biz bu videoları yayınlıyoruz YouTube'da, trilyonlarca para kazanıyoruz falan diye düşünüyor. Öyle bir şey yok ya. Gerçekten YouTube'dan gelen gelir bu videoyu çekerken kullandığım aksesuar, kamera, ışık falan onları bile zor karşılıyor. Ben YouTube'u biraz hobi olarak kullanıyorum. Çok yüksek bir geliri yok açıkçası. Gördüğünüz gibi abi video çektik. Sizin uğrunuzla, şu an sen izliyorsun ya, senin uğrunla tertemiz para kazandım. Teşekkürler sana. Bu siteyi kullanmak dediğim gibi çok basit bir mantığa dayanıyor. Ama dediğim gibi benim az önce yaptığım gibi pat diye basmayın. Göze alıyorsanız o zaman analizinizi yapın. Düşer mi yükselir mi düşünün. Ondan sonra yatırımınızı yapın. Ama şimdi bak az önceki kısma gelirsek neredeydi? Burada mıydı? Dur bakayım.
Ee, şuradaydı galiba az önceki kısım. Şurada o kadar sert düştü ki. Burada filandı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ben burada yükselir oynadım. Neden yükselir oynadım? Çünkü çok acayip düşüşe geçti bir anda ki geri yükseleceğini düşünmüştüm. Kriptolarda aşağı yukarı sistem böyledir. Bir düşer bir yükselir. Buraya bastım ve yükseldi. Kazanç sağlattı bana. Bakmayın bu kadar sakin konuştuğuma, uykudan uyandım. Size bu videoyu yetiştireyim diye bir tane daha video çekeceğim bu gece. O yüzden böyle uykulu olabilirim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur. Dediğim gibi risk atmayacağınız parayı yüklemiyorsunuz. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını, ev kiranızı yüklemiyorsunuz. Ama kıyıda köşede diyelim paranız var. Belki ben de kazanacağım diyorsun. O zaman belki bakiyeni yükleyebilirsin. Dediğim gibi risk atmayacağın parayı yüklemiyorsun. Sadece o kadar basit. Bu videoda sizin sayenizde bir bin dört yüz elli altı T L kazandık. Eyvallah. <laughs> Bu video bu kadardı o zaman. Kısa günün karı diyelim. Saat akşam on bir buçukta çektim bu videoyu. Yani uykumdan kalkıp videoyu çekip geri atacağım. Mükemmel. Tabii kayıp da olabilir bu işte. Kazanç kayıp, her şey kader. O yüzden çok riske atmayın. Dikkatli olun. Bu arada şunu söyleyeyim size son olarak. Bunu da söyledikten sonra artık kapatayım videoyu. Ben bu referans linkiyle gelenlere bir baktım abi. Kim ne kadar kazanç sağlamış, kim ne kadar kayıp sağlamış. Az buçuk görebiliyoruz. Onlara baktığımda şunu gördüm. Benim referans linkimde kayıt olanların çoğu almış başını gitmiş. Bayağı güzel paralar kazanmış. Bakıyorum biri bin lira yatırmış, üç bin lira çekmiş. Biri bilmem ne yatırmış, üç bin lira kazanç sağlamış falan. Hoş, hoşuma gidiyor böyle şeyler benim. Çünkü sizin kazanç sağladığınızı görmek ama e, bazıları da yazıyor abi para yükledim ama kaybettim. Kaybetmek de var bu işte. Dikkatli ol yeter. Kaybedeceğin, üzüleceğin parayı yatırma yeter. Üzülmediğin sürece, mutlu olacağın sürece her şeyi yapabilirsin. Bu video bu kadardı. Fazla uzatmayalım. Ben de uykuma döneyim artık. Kendine çok iyi bak, tamam mı? Başka videolarda görüşürüz. Bir tane daha video çekiyorum bu arada. O video çok hoşuna gidecek. E, Shiba Coin aldım arkadaşlar ben. <laughs> Bayağı büyük bir Shiba Coin aldım. Yani bin lira yatırdım. üç gün içinde iki bin liraya çıktı Shiba Coin. Yani tam iki katına çıktı param. Nasıl Bitcoin alırsınız, nasıl kripto para alırsınız ve nasıl kripto para alıp bu kadar yüksek kar elde edersiniz? Onu anlatacağım, bir video yapacağım. Onu mutlaka izleyin. Bu videodan sonra çıkar muhtemelen o da. Evet, şimdi hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gün geçirin ya da akşamdaysanız iyi bir uyku geçirin. Hoşça kalın. Bay bay.